Evet, selamünaleyküm. Mobile Legends Backpack'te bilmiş olduğunuz gibi J J K etkinliği bugün sunucuya giriş yaptı. Bunun yanında da şöyle bir etkinlik geldi. Bununla beraber tasarruf toplamda yüz bir T L verdiğiniz anda size birçok elmas indirimi sağlamakta. Yani ben aldım, cidden güzel indirimleri var. Direkten Ruby alacağım mesela az sonra. Burada yüz elmaslık bir indirim sağlıyor. Usta görmüş olduğunuz gibi şurada J J K'nın şey var, takas kuponu var. Bu da çok güzel bir şey. Yani bu genelde karakterlerde bin iki yüz parça alıyordunuz. Orada bir indirim sağlıyor. Üstüne meclise kupon geçişi, üstüne e, eksi yüz elmas, üstüne diğer elmas indirimleri bulunmakta. Yani benim için karlı bir etkinlik olacak gibi toplamda bin sekiz yüz elmaslık indirim sağlamaktaymış bana. J J K etkinliğine gelecek olursak bunu zaten az sonra hepsini çok detaylı bir biçimde yine en uyguna nasıl alınır, premium tedarik zamanları zaten onlara bir hızlıca bakacağız. Birazcık da tabii ki de bir ateşleyelim, şöyle bir K kadar bakalım. bir K elmas yatırdığımızda neler çıkacak falan onlara bir bakacağız. Şimdi gelelim bir hızlıca elmasımızı bir yükleyelim. Evet canlar, tabii ki de elmasımızı yüklemek için neredeyiz? Playsell'deyiz. En uygunun ve en güvenilir elmasın adresindeyiz. Hemen şuradan bir aşağı yukarı bir buçuk K'lık bir elmas yükleyelim ve bakalım neler neler çıkartabileceğiz. Evet, hızlı bir biçimde siparişimizi oluşturduk. Birazdan da zaten düşecektir elmaslar diye düşünüyorum. Bir de canlar şu şekilde direkten çekilişim bulunmakta. Katılmak isterseniz beş kişiye yüz otuz T L'lik bir PLAYSELL parası hediyemiz bulunmakta. Arada Discord kanalında da yine çekilişler yapmaktayım. Tabii ki de belli çekilişlerin şartları. Videoya yüz like geldiği anda iki kişiye yorumlar arasından direkten üç yüz elmaslık bir hediyem olacak. Şimdi geçelim hızlıca oyuna. Tabii ki de direkten geçer geçmez bir baktım direkten elmaslarımız gelmiş bile biz onları anlatırken. Görmüş olduğunuz gibi zaten şu anda dört yüz yirmi dört elmas şu şekilde satın al dediğinizde şu kısımda kuponlar gözükmekte zaten. Eksi iki yüz elmas kuponu bulunmakta. Onu bir kullanmak istiyorum. Yani toplamda kostüm bana üç yüz yirmi dört elmasa Ruby'nin şöyle güzeller güzeli bir kostümünü elde etmiş oldum. Bence gayet uyguna geldi kostüm. Zaten kostümün çizimleri de falan bayağı güzel görünüyor açıkçası. Tabii ilk başta gittim yeni gelen kısmına baktım bir önce. Maalesef yeni gelen kısmında yoktu. Oradan almak isterdim. Ama maalesef oraya getirmemişler. Hemen tabii onu almıştı. Şu aylık şafak kristali tedariğinde bir buradan almamak ayıp olur. Buradan da seksen elmasa yüz yirmi şafak kristalimizi almış olduk. Bence gayet güzel ve indirimli bir şekilde şafak kristallerimizi bu şekilde biriktirebiliyoruz. Gayet iyi bence. Şimdi gelelim şu Jujutsu Kaisen etkinliğe. Jujutsu Kaisen etkinliğinde görmüş olduğunuz gibi direkten şunu alıyoruz ve bununla beraber bunu nerede kullanıyoruz hemen onu da göstereyim.
Bunda etkinlik mağazası kısmına geldiğinizde normalde bin iki yüz parçayken gördüğünüz olduğunuz gibi bin yüz kırk parçaya kadar bir indirim sağlamakta bize. Kostüm parçalarında bazen bildiğiniz gibi bin iki yüze kadar dayanmak cidden zor oluyor. Direkten etkinlik mağazası kısmında güzel bir indirim olmuş açıkçası. Hem de eğer bu yüz elması bugün satın alırsanız bildiğiniz gibi etkinlik kısmında çok güzel bir yer var. Hemen onu da göstereyim. yüz elması burada aldığınız anda size iki yüz elli elmas görevini yapmış olarak kabul ediyor etkinlik, haberiniz olsun. Ve buradan da ücretsiz bir biçimde iki tane de J J K bileti alabiliyorsunuz. Bu da çok güzel olmuş. Şimdi gelelim en civcivli yerine, Jujutsu Kaisen etkinliği. İlk başta premium tedariklerden başlayalım. Yani bizi ilgilendiren taraflardan bir tanesi. Çünkü en uygun alabildiğimiz yer burası. Haziran'ın on beşinde bizlerle olacak. Diğeri de Haziran'ın yirmi dokuzunda olarak gözükmekte. İki premium tedarikte toplamda bize altmış bilet verecektir. Yan etkinliklerden de bayağı bir bilet toplarız gibime geliyor. Hadi şimdi gelelim şu etkinliği bir güzel bir patlatalım. Şimdi ilk başta bir biletlerden başlayalım. İlk başta bir tane animasyonunu izleyeyim. Sonralardan takır tukur çekmeye başlarım. Animasyonun geçen senekilerle aynı, bir değişen bir şey olmamış. Şuradan bir animasyonu atlayıp tıklayalım. Hemen başlayalım. Şunu da yapalım. Güzel, sekiz parça günlük indirimimizi de çekelim. Nice. Şimdi hemen bir başlayalım. İlk onlu da bizde olmayan bir şey veriyordu. Öyle yazıyordu ama. Ha, J J K'dan bir tane hediye garanti edildi diyordu. O da bende olan bir tane şey vermiş, doğuş efektini. Toplamda on üç tane falan çektik. yüz yetmiş dört parça verdi. Yani her onlu da aşağı yukarı beş yüz elmasa yüz elli parça falan veriyor. Yani bu hesaba tuttuğumuzda bayağı pahalıya mal oluyor. Yani öyle ucuz bir kostüm serisi değil pek de. İkinci onluyu çektiğimizde yine bende olanları verdi. Bravo Mobile Legends Bank Bank. <laughs> Abi şuraya bir tane kostüm sallasana araya, ne olacak, ölür müsün? Neyse şuradan bir tane daha biletimizi aldık. Nice. Fena değil, gayet güzel. Toplamda yirmi dört çekilişimize üç yüz bilet verdi. Her çekilişte aşağı yukarı on beş bilet vermekte. on iki tane diye hesaplasak toplamda aşağı yukarı bir yüz tane falan çekiliş yapmamız gerekiyor. Çok rahat bunlardan herhangi birini alabilmek için. O da bayağı yüksek meblağlara tekabül ediyor. Yani şurayı on kere çevirmeniz gerekiyor. beş K'ya falan mal oluyor. Sadece elmas basarak yaparsanız. Ama biz ne yapacağız abi? Her gün yirmi beş elmasa günlük çevireceğiz. yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş. Her gün zaten yirmi beş yirmi beş çevirdiğimizde toplamda yedi yüz elli elmaslık bir maliyetimiz oluyor ve otuz defa çevirmiş oluyoruz. Bunda da tahminen üç yüz parça gibi bir parça gelecektir. İki tane premium tedariğimiz gelecek bildiğiniz gibi.
Bunlar totalde altmış parça verecek bize. Şimdi bu altmış parçadan kaç tane yine gelir? Aşağı yukarı altı yüz, pardon sekiz yüze yakın bir parça gelir. üç yüz de diğer taraftan vardı bin yüz. Yani şey yaparken de bu e, genelde premium tedariklerden harcamalarına gelip buralardan beş yüzerlik basmanız gerekiyor maalesef. İki kere de buradan beş yüz bastığınızı düşünürsek toplamda bin yedi yüz elli elmas, yani bir buçuk K'ya falan mal olur gibime geliyor bir tane Jujutsu Kaisen kostümü. Haberiniz olsun, birazcık tuzlu kostümler. Yani efektleri açıkçası çok güzel kostümlerin her birinin ama maalesef ki birazcık tuzlu. Yani en uygun kostüm de totalde bir buçuk K'ya falan denk geliyor Jujutsu Kaisen kostümlerinin. Genel olarak Jujutsu Kaisen etkinliği de bu şekildeydi. Şu kupon geçişini isteyeniniz varsa eğer üç gün içerisinde bence alsın. iki yüz elli elmas harcama görevi olarak yapıyor. Üstüne bir de Jujutsu Kaisen'deki bu genelde iki tane bilet veriyor. Üstüne kostümde indirim sağlıyor. Üstüne daha birçok indirim bulunmakta, haberiniz olsun. Herkese iyi günler, iyi oyunlar. Jujutsu Kaisen'de tek atmanız dileğiyle. Sayonara.